Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Siz e, şimdi çilek lif yapımını göstereceğim. üç numara tığ kullandım ve lif ipi kullandım arkadaşlar. İstediğiniz lif ipini alabilirsiniz. Bu şekilde bir tane ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Ve şimdi bakın uzatıyorum ilmeğimi. Başına doluyorum. Ve o zincirin içinden girdirip çekiyorum arkadaşlar. İlmekle beraber iki oldu. Şimdi başına doluyorum tekraren. Bu şekilde çekiyorum. üç oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde çekiyorum. Ve şimdi bakın arkadaşlar, burası lif de önemli. Farklı bir şekilde yaparsanız olmuyor. İpimi bu şekilde tutmam lazım. Ve tekrardan onun içinden girdirip sık iğne yapmam gerekiyor. Böyle yapmazsanız arkadaşlar lifinizin bu pıtırcık denen kısmı e, hiç düzgün durmuyor. Ben başka yöntemlerle de yapmıştım ama hiç güzel olmamıştı. En iyi yöntem bu arkadaşlar. Bu şekilde o yaptığımız zincirin tepesine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dört tane yaptık. Şimdi bakın. Bunu bu elimle tutmam gerekiyor ilmeğimi alabilmek için. Çekiyorum hepsini birden ve o ilmeğin içinden girdirip sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra sabitlemek için bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başına doluyorum tığımın ve o yaptığım ilmeğin tepesinden girdiriyorum. Yani sık iğnenin içinden girdiriyorum arkadaşlar. üç oldu ve dört oldu. Sayalım. bir, iki, üç, dört olmuş. Evet, bu şekilde tutuyorum ipimi. Sonra arasından girdirip sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Artık sökülmüyor. Bu şekilde zincirimi çekiyorum ve sabitliyorum. Tekraren uzatıyorum. Sık ilmeğin tepesinden, hatta içinden girdiriyorum. Bu şekilde. Buna fıstık da deniyor arkadaşlar. Pıtırcık da deniyor. Artık siz ne derseniz. Yani ne dediğiniz önemli değil, ne yaptığınız önemli. Bu şekilde yapıyoruz. Ve ipimi mutlaka tutuyorum arkadaşlar. Onun içinden girdiriyorum. Ve sık iğne ile sabitliyorum. Arkadaşlar çilek modelini yapabilmemiz için bu pıtırcıktan yirmi bir tane yapmamız gerekiyor. Yani on tane çilek yapacağız. Bir tanesi de kenar sayılıyor. Bu şekilde Bir, iki zincir çekerekten sökülmemesi için bunu burada tutuyorum artık. Başka ipime geçeceğim. Kırmızı ipime geçtim arkadaşlar. Çileğimi yapmak için. Kırmızı iplerimizi ve yeşil iplerimizi kullanacağız arkadaşlar. Onları kırıyoruz. Ama e, beyaz ipimizi kesinlikle ve kesinlikle kırmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane atlıyorum. İkincisinin yanından ilmeğimi bakın şuraya, hani sık iğne demiştim ya, oraya girdirmeniz gerekiyor. Bu şekilde ipimi buraya sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi uzatıp başına dolayıp aynı yere tekrar tekrar dört defa, hatta pardon iki defa bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arada bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. O zinciri mutlaka çekmeniz gerekiyor. Çünkü üzerine bir tane yeşil yapacağız. Arkadaşlar kırmızıyı iki defa da çekiyoruz. İki defa doluyoruz. Sonra bakın bunu parmağımla tutuyorum. İlmeğimi çekiyorum hepsinin içinden ve tekrar o çektiğim yere batıyorum arkadaşlar, tuttuğum yere. Bu şekilde arada bir zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz. Yine aynı yere bakın arkadaşlar, önemli burası. Aynı yere batıp iki defa da ilmeğimi çekiyorum. Tutuyorum ipimi ve bu şekilde arkadaşlar çekiyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Şimdi bakın bir ve iki defa da çekiyorum arkadaşlar. Sonra tutuyorum elimde o ipimi. Alacağım ilmeğin ipini. Bu şekilde çekiyorum ve o tuttuğumun içinden girdirip sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde çileğimiz oluşmuş oluyor. Arada dört tane zincir çekiyorum. üç, dört oldu arkadaşlar. Yine başına doluyorum. Bir tane atlamam gerekiyor. Çünkü o araya başka bir şey yapacağız. Bu şekilde bir tanesini atlıyoruz. Biraz uzatıyorum. İki defa da çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum yine. Bakın orayı alamadım. Yani alsanız da olur, almasanız da olur. Ben biraz sık yaptığım için alamadım. Yani alamadığım birkaç yer de var. Orası yani kusur olaraktan görünmesin size. Bu şekilde Çileğimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. on tane çilek yapacağız. Siz adedinizi fazlalaştırabilirsiniz. Yani küçük oldu derseniz biraz daha büyütebilirsiniz veya çok büyük derseniz adetini azaltabilirsiniz. İki ve katları üzerine yapacaksınız ve bir tane de kenar olduğu için, en alt tabaka için söylüyorum bunu. Bir tane de kenar olduğu için kenarından da bir tane fazla yapmanız lazım. Bu şekilde içinden girdiriyorum ve çekiyorum arkadaşlar. dört tane yapacağız. üç oldu. Bir zincir çekiyoruz. Başına dolayıp aynı yerden ilmeğimi çekiyorum arkadaşlar. Bakın yine alamadım orayı. Yani o ilmeği biraz gevşek tutmanız gerekiyor. Gevşek tuttuğunuz zaman alıyorsunuz. Ben sık yaptığım için tutamadım. Çekemedim yani. Dediğim gibi orası kusur olaraktan görünmesin. Yani siz de yaparken fark edeceksiniz zaten. Sizde de olabilir. Şimdi bakın bir tane atlıyorum. Ve bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. on tane çilek yapacağım. Şimdi bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapmışım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göstereceğim size. Bu şekilde ilmeğimi içinden girdirip iki defa daha çekiyorum ilmeği ve ipimi tutup bu şekilde üçünü birden aldım. Bakın <laughs> o ilmekleri dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Bir iki tane zincir çekiyorum. Artık kırmızı ipimi kırabilirim arkadaşlar. Bu şekilde çileğimizin alt kısmını oluşturuyoruz. Şimdi yaprak kısmını yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İlla ki kırmızı, yeşil olacak diye bir şey yok. Farklı renklerde de yapabilirsiniz. Zaten çilek olduğu anlaşılıyor. Şimdi bakın yeşil ipliğimi sabitledim ve birazcık çekip çok uzatmıyorum bunu. Hepsini o zincirlerin arasından girdirip bu şekilde iki defa da çekiyorum arkadaşlar. Başına doluyorum. Bu şekilde iki defa da çıkartıyorum. Ve o baştaki tutma işlemini yapmıyoruz arkadaşlar. Burada hepsini birden çekiyoruz ve sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi çileğimiz oluştu. Şimdi bu arada sekiz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Başına doluyorum arkadaşlar. Zincirlerin içinden girdirip iki defa da ipimi çekiyorum arkadaşlar. Ve hepsini iki defa yaptıktan sonra yanındakine geçiyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Zaten çok zevkli yapması. Yapma, yapanlar bilir. Bu şekilde hepsini çekiyorum. Ve hepsini birden aldım. Bunu da almam lazım. Aldım ve sabitledim arkadaşlar. Çileğimiz bu şekilde oluşmuş oluyor. Bu aralardaki zincirlerin e, yani bu şekilde olmasına dikkat edin. Biri dört tane olacak, biri sekiz tane olacak. Kırmızı dört tane, yeşil sekiz tane. Eğer bu şekilde yapmazsanız e, modelinizde büzüşme olacak ve modeliniz güzel görünmeyecek. Yani buna dikkat edelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Ve ipimi kırmak için sabitliyorum ve bu şekilde çekiyorum. Siz makasla da kesebilirsiniz. Bu şekilde çileklerimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bakın, beyaz ipimi kırmamıştım. Beyaz ipime ilmeğimi takıyorum. Arada biraz fazla zincir vardı sökülmesin diye onu sökelim. Ve bu şekilde arkadaşlar o fazlalığı kenar olaraktan yapıyoruz. Yani yirmi birinci pıtırcığı böyle yeşilin olduğu kısma sabitliyoruz arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyoruz. O zincirin içinden girdirip dört defa da e, fıstığımızı, pıtırcığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, o tutma işlemini yapmadım ve yeşilin tepesine battım. Hepsini birden çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir zincir çekiyorum. Bir de şuradan alalım, sabit olsun. Bozulmasın. Bu şekilde hepsini birden tutup sıklaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, yine uzatıyorum ipimi, ilmeğimi ve dört defa da çekiyorum arkadaşlar. üç, dört oldu galiba. Bakalım. bir, iki, üç olmuş. Hatta dört olmuş, pardon. Bakın o arada yapmamıştık ya, onun içinden girdiriyorum. Bu zincirler de arada kalıyor. Onları arada yapmış oluyorum arkadaşlar. Onlar tekrardan görünmüyor bile yani. Bunu yapmanız, o zincirleri o şekilde yapmanız önemli. Yoksa çilekler birbirine yapıştığı için büzüşme olacak. Burayı da yine dört defa da çekiyoruz arkadaşlar. Bakın diğerini sabitlememiştim. Şimdi ikisini birden alıyorum.
Ve tuttuğum ipin içinden girdirip sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar çileğimiz oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekraren e, sık iğnenin içinden girdirip iki, üç ve dört. dört defa da çekiyorum arkadaşlar. Yine bakın, onu sabitlemeden önce çileğin tepesine batıyorum. Çünkü bununla beraber sabitlemem lazım yana yatması için. Bu şekilde zinciri önce de çekebilirsiniz, sonra da çekebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde bu burada kalıyor. Daha sonra bu aradakine, aradaki bıraktığımız e, pıtırcığın arasına batıyoruz arkadaşlar. İpimi arkadan bu iplerin üzerinden çekip bu şekilde, yani o ipler arada kalacak arkadaşlar. Kesinlikle onları arkaya atmayın veya öne atmayın. Bu şekilde dört defa da çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Sonra ipimi tutup hepsini birden çekiyorum. Tuttuğum yerin içinden girdirip sık iğneyle sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Uzatıyorum ve aynı yere dört defa batıp çekiyorum arkadaşlar ilmeğimi. Daha sonra çileğin tepesine batıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Bunu yaptıktan sonra bir tane daha çekip uzatıyorum. Bunu yapmam lazım. Yani tam kare bir şekilde alıyor bunu böyle yapınca. Sonra başına doluyorum. Pardon, bir tane daha yaptım. Başına doluyorum ve şu kısımdan, boş bıraktığımız kısımdan ilmeğimi girdirip tığımı girdirip ilmeğimi çekiyorum arkadaşlar.
Sonra tutuyorum. Hepsini birden çekiyorum arkadaşlar. Ve sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar böyle pörtlemesini sağlayın. Ve çileklerimiz oluştu. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kenar kısmı, burası önemli. Yani yaptığınız modelin e, düzgün durmasını sağlıyor. Buraya dikkat ederseniz sizin de bu şekilde yapacağınıza eminim. İki defa çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü bazı modeller yaparken, yani bunu yaparken bazı arkadaşlar kaydırabiliyorlarmış. Onun için buraya dikkat ederseniz böyle bir kaymaya uğramazsınız inşallah. Bu şekilde bakın. İlmeğimi aldım. Sonra o kısımdan girdirdim. Yani o çileğimin yeşille kırmızının birleştiği yerden. Sonra o zincirin ilk baştaki zincirin içinden girdirip buraya da bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. iki üç dört oldu galiba. Şimdi bakın hepsini birden çekiyorum ilmeklerimin ve tuttuğumun içinden girdirip sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası kenar oldu. Şimdi arkasına çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde dört defa da çekiyoruz arkadaşlar. Bu sadece en başta böyle. Yani buna dikkat ederseniz daha iyi olur. En başta bu şekilde normal bir pıtırcık yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yaptığımız işlem sıra sonuna kadar hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. bir iki üç hatta dört oldu galiba baştakiyle beraber. Şimdi bakın o çileğin tepesine girdirip bu şekilde dört defa yine ipimi çekiyorum arkadaşlar. Ve hepsini birden çekiyorum bu şekilde. Ve tuttuğum ipin içinden girdirip sabitliyorum. Gördüğünüz gibi kare oldu burası. Yani dediğim gibi e, sıra sonuna kadar yapacağımız işlem hep aynı. Başında sadece farklılık vardı. Şimdi bakın bu şekilde uzatıyorum. iki üç ve dört. Sonra başına doluyorum tekraren. O aradakine batıyorum arkadaşlar bu sefer. Yani o çileğin tepesine geçmedim daha. O yanına geldiğim zaman öyle. Her pıtırcığa bir tane kare yapmış oluyorum yani bu şekilde. Hepsini birden çektim. Tuttuğum yerden girdirip sık iğneyle sabitledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kare oluştu. Hatta iki tane kare oluştu. Ve sıra sonuna kadar bu kareleri bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın yine köşede, yani farklı değil ama yine göstermek istedim. Bu şekilde bir, iki, hatta üç, dört başına doluyorum. O zincirin tepesinden girdirip pıtırcığımın tepesinden girdirip yine buraya da dört defa da ilmeğimi çekerekten pıtırcığımı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini birden çekiyorum. Tuttuğum ipin içinden girdirip sık iğneyle sabitliyorum arkadaşlar. E şimdi burası bitmiş oldu. Yani yapacağınız tek işlem bu arkadaşlar. Ben şimdi size bir tane daha yeşilden e, kırmızının nasıl yapıldığını göstereyim. Yani tamamen bu modeli bu şekilde uygulayacaksınız. Şimdi bakın kırmızıya geçtim ve yeşilin tepesinden olan kısma girdirmem gerekiyor. Yani bir tane pıtırcık yine arada atlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki defa daha kırmızı ipimi çekiyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. İki defa çektim ve üçüncü de sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi bakın aradakini atlıyorum ve kırmızının olduğu kısma, yeşilin tepesine batıyorum arkadaşlar. Arada yine bir tane atmamız gerekiyor. En alttaki taban kısmında yaptığımızın aynısını yapıyoruz aslında. Ama tabii ikinci sıraya geçmiş olduk. Ben bu şekilde arkadaşlar yedi sıra yaptım. Yani yedi sıra uygun geldi bana. Siz ne kadar isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş arkadaşlar. Şimdi kenarlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu şekilde siz bir bakın. Ee, kenar kısımlarında arkadaşlar örümcekle sabitliyoruz. Bazı köşeler bu şekilde oluyor. Bazı köşelerde e, örümcek yani bir tanesi yapılmamış oluyor. Bakın burada olduğu gibi. Yani köşelerin çileklerin üzerine gelmesini istediğim için bu şekilde oldu. Yani siz de yaparken ona dikkat ederseniz daha iyi olur. Şimdi buranın nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bakın kırmızı ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Ve örümcek yapıyorum. Bakın çileğin olduğu yere batmadım da çileğin yanındaki pıtırcıya battım. Örümceği de bu şekilde uzatıp arasından girdiriyoruz arkadaşlar. Sonra başına doluyorum ve çileğin tepesine, yani e, alt kısmına diyeyim daha doğrusu, alt kısmına bu şekilde iki, yine dört defa da çekiyoruz ilmeğimizi. üç, dört oldu. Sonra ipimi tutuyorum ve bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Ve sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve battığım o tepe kısmına tekraren sık iğne ile sabitliyorum. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına dolamadan sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Yine bir, iki, üç, dört oldu. Bu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. üç tane küçük küçük halkalar yapmış oluyoruz arkadaşlar tepesine. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzatıp örümcek yapıyorum. Aslında bu pıtırcık dediğimiz kısmın tekli hali. Buraya arkadaşlar girdirip sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimi bu şekilde de uzatıp örümceğimi yapıyorum arkadaşlar. Başına doluyorum. Çileğin olduğu kısma ipimi girdirip pıtırcığımı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini birden çekip tuttuğum kısma sabitliyorum. Arada yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve tepesine batıp sık iğne ile sabitliyorum başına dolamadan. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yere tekraren ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Tekraren bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve aynı yere sabitliyorum.
Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar bana abone olaraktan destek olabilirsiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olursunuz bu şekilde. Ve videomuzu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar kenarda bu şekilde yapıyoruz. Yine bakın buraya batıp devam edeceksiniz. Ben artık videomu bitiriyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar.